Selamünaleyküm. Kolay gelsin hocam.
Sağ olasın.
Kolay gelsin Yılmaz'ım. Arkadaşlar bakın bu bahçeye yarı bodur karışık klasik var. Yarı bodur dikilmiş araya. Bakın arkadaşlar budama. Bakın ağızları görüyor musunuz? Tırnaklı kesim bakın. Bakın. İşte bunu yapan da bir budamacı. Hani diyorlar ya kötüleme. Kötülemiyorum ben. Sadece yapılan hatayı. Yani parayı al git olayı değil arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz ağızı? Bu ağaç o yarayı kapatamıyor. Yarayı kapatamıyor. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? İçine kadar kuruyor. Bu da içine kadar kuruyor. İçine kadar yanıyor yani. O ağaç içine kadar yanıyor arkadaşlar. Bakın. Bak. İçine görüyor musunuz? Bak simsiyah. Bak. Bakın. Tırnağa bak. Bak özüne bak. Görüyor musunuz? Bazı ağaçlarda baya büyük ağaçlarda içine kadar yanmış. İçine kadar yanmış yani. Bak ağız. Bak şuradaki ağız. Tırnaklı kesim. Bunu nerede yapılır biliyor musunuz? Bu elmada yapılır. Elmada. Telli sistemde tırnaklı bırakırsın. Oradan sürgün alırsın. Bu bodurluğa da böyle olmaz arkadaşlar. Bodurluğa da böyle olmaz. Yani ben size ne diyeyim? Yani hep anız, hep anız, hep anız. Ya sıfır kes. Kesiyorum sıfır kes. Yazık günah. Bu adam bu çöğre yıllarını veriyor. İşte bunu keserken şu şekilde bakın. Keserken şöyle yatık yatık şekilde kesecek. Bak şimdi içine gördünüz mü yaptığı? Bakın. Gördünüz mü? Bu içeriye kadar kuruma yapıyor. Ondan sonra ne oluyor? Bu da komple bu şuradan ek yerden şuradan küteden atıyor. Mantarlıyor. Ondan sonra oradan ağaç kendini ufak bir rüzgarda veya da şeyde ya kendini kurutuyor ya kendini kurutuyor veya da oradan o budak atılıyor arkadaşlar. Kırılıyor. Yani kiraz toplarken insan asılıverdi mi oradan kendisi kırılıyor. Bakın anızları. Gördünüz mü? Bakın. Bak. Püsü de görüyor musunuz? Şöyle. Bak bunlar hep tırnaklı kesim. Gördünüz mü? Gözün üstünden. Gözün hep üstünden vurmuşlar. Gördün mü? Sıfır kesmiyorlar bu şekilde. Bakın bu da böyle kurumuş işte bak. Gördün mü? Kabana kadar enmiş mesela, kurutmuş.
Arkadaşlar bir işi bilene yaptıracaksın. Yani her şeyi de ben biliyorum değil. Bizim de vardır hatamız. Hatasız insan olmaz ama bunu defalarca insanlara diyorum. Al kardeşim. Komple vurmuş gitmiş. Te buraya kadar. Bakın te buraya kadar. İşte şunu. Bak bu şekilde kesecek. Bu şekilde. Bu yarayı çabuk kapatır. Orada su eğlenmez. Mantarlamaz. Bak kalın budakta mesela kesmiş. Bak tırnağa bak. Bak tırnak. Hem kendim çekiyorum hem anlatıyorum da zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi burayı da keseceğim ben. Bak şimdi içini göstereceğim. Bak şimdi içine bak. Gördünüz mü içini? Gördün mü? Komple kuru. Ne olacak? Yarın bu sürgün buradan ölecek mecbur. Alttaki sürgüne tekrardan indireceğiz. Bakın yapılan hatalar. Buyur. Göz nerede? Kestiği yer nerede? Buyur arkadaş. Alın size hastalık işte. Kapatamadığı için ağaç kendini korumaya alıyor. Püsleme yapıyor, görüyor musunuz? Bunu zamanında şu şekilde kesseydi ne olurdu? Yara kapanırdı. Ağaç buradan bütün gibi çıkardı. İşte arkadaşlar. Buyurun. Görüyor musun? Yani vur kaç, vur kaç. Olay bu, vur kaç. Bak. Gördün mü ortasını? Gördün mü dal? Bu dal bitti işte. Öyle yapasıya kadar zamanında bak. Bir alttan kesiyor. Bu şekilde kesmiş olsa bak ne kadar elmiş aşağı, görüyor musun? Bu şekilde kesmiş olsa bu çabukça kapatır. Baharın hızlıca kapatır bu. Böyle bu şekilde kurumalar olmaz bak. Bu komple uç kuruması işte bu şekilde kurularak gidiyor işte. Kapatamadığı için buralar püslüyor, kuru diyor. Güneş yakıyor. Böyle sıfır vurmadığı için. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Burası 38 dönüm. Yarı klasik, yarı bodur. Kiraz budaması arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Güven budam olarak yardımcı olmaya çalışırız. Takıldığınız bir şey olursa YouTube'da, Instagram'da sayfamız var. Güven Budama Ramazan Güven. Herkese hayırlı işler.